Put your hand in my hand, darling.
Selamlar. Bugünkü videonun konusu aslında çok yok. Bugün çünkü parkurcu arkadaşlarımla birlikte gezmeye çıktık. Sardala Koyu'na geldik. Kocaeli'ye burada hem biraz parkur yapıp hem gezip hem biraz yüzüp bir yerler keşfedeceğiz. Öyle güzel gün geçireceğiz. Birkaç tane güzel spot var. İnternetten bulmuş bakmıştık. Oralarda yüzeceğiz. Belki akşama doğru da Kandıra'ya gider tekrar o yüksek deniz atlayışın cliff jump'ını yaparız. Öyle bir güzel gün geçecek. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Zaten bu yazın ilk yüzüşünü yapmış olacağız. Bugünkü videoyu 5K çekiyorum. GoPro'nun 5K özelliğiyle ve 5K'da editleyip yükleyeceğim. Ne farkı var çok bilmiyorum açıkçası da. Ben de göreceğim editledikten sonra. Sardala Koyu'ndaki cennet havuzu dedikleri yere geldik burası.
Şey mi?
Abi ta nereye geliyorsun ve
Direkt kulağına geliyor ama yani. Direkt kulağına fısıldıyor gibi.
abi oğlum burası bile çöplük kaynıyor lan.
O keşke kıyıları alabilseydik. Çok kötü oldu.
Burası bile çöplük kaynıyor abi, şuna bak ya. Ya oğlum ya şuradan falan atladığını düşünsene, o inanılmaz ya.
Çok güzel gözükür oğlum ama oraya şey lazım ya.
Şuradan.
Şuradan şöyle bir çıkıntı lazım yani.
Aynen.
Orada hiç duracak bir yer yok yani.
Of su çok soğuk harbiden ya.
Kanka evet, ben o yüzden çekiniyorum. Oradan kayacağım şimdi.
Sado at at. At buraya direkt. Oğlum böyle bir hareket yok lan. <laughs> Ha. <laughs> Çok alakasız gitti. <laughs> Değil mi? O çıkış neydi ya? <laughs> O çıkış nasıl bir çıkıştı abi? Çıkışın çıkışın yani. <laughs> Sıkıntı yok. Oğlum böyle bir ses yok lan. <laughs> Babs. Oğlum herif öldü. Herif öldü.
Mustafa, seni 10 yıldır tanıyorum, böyle bir surat ifadesi görmedim oğlum adamın. Mükemmel atlayışlarla Barış. <laughs> Biz gerçi fena değildik de. <laughs> Mustafa Baby. Ha? Ha. Ha bak direkt var mı çıkışta? Bu ne lan?
I've been known to be able to read the signs of the times. I've been known to be able to keep this tongue untied. Now you've got all your magic tricks. Now you've got my mind.
Evet, bugünün geldiğimiz en güzel manzarası. Çok güzel gözüküyor be. En alakası koya geliyorsun, yine her yer çöp anasını satayım ya. Nereden vurdu beni? Of!
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Dur.
<laughs> Aslında burası da bayağı güzel bir yermiş ya. Şurası atlanabiliyorsa şuradan bu aşağı çok temiz bir yer olacakmış da yer çıktılar demin de atlayacak yer bulamadılar. Evet, yine gireceğiz de yine çok soğuk ya. <laughs> Aşağısı karanlık gözükmüyor. Yok artık. Vallahi. Yok değil.
I've been known to be able to light some fires, but I've never been able to stand the light. You've got all your magic tricks. Now you've got my mind, and I'm wrapped up in your heart. Then you're wrapped in mine.
Ya şimdi bazı şeyleri de anlamıyorsun ya. O kadar yüzerek geldik ve başka başka geçiş yok abi. Burada maske var ya. Kuru maske var abi burada. İnanılır gibi değil ya. Nasıl buraya geldi? Kim attı geldi yani. Şey yapıyorum zaten bunda buranın, bence buranın lokasyonu da söylemeyeceğim ki ben abi YouTube'da. Abi gelen herkes çöp bırakıyor abi. Gerçekten lokasyon söylememek lazım ya.
Evet, toplanıp gitme zamanı. Ama anahtar kanka. Ha tamam. Kalanı da oraya dolduracağım ben. Ne yapayım ya? Biz çöpleri topladık da yine bu kadar oldu ve hiç çoğunu alamadık çöplerin bile hala. Abi şu görsel de çok güzel be. Ve Bargan'la gelip yemeğimizi yedik ve bugünü bitiriyoruz. İstanbul'a döneceğiz. Kısa ama çok zevkli bir gündü. Çok atlayacak yer bulamadık. Biraz yüksek atlayacak yer bakıyorduk ama çıkmadı gittiğimiz koyda. İnternetten varmış gibi duruyor fotoğraflarda. Ama her neyse yine de güzel ve zevkli bir gündü. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Tam İstanbul'a dönüşte çok güzel bir yol bulduk ve İslam. <laughs>
Aynen. Deneyeceğim şimdi burada inmeyi. Mükemmel yer ya. Valla.
Abi çok güzel bir yol var burada. Gerçekten çok güzel inmek için. Downhill skateboard için. Yanımızda kaykayımız yok. Ama belki başka zaman olacak. O yüzden şimdi deneyeceğiz abi.
Aynen.
Şurası bak ya.
Ya çok eğimli değil ama inanılmaz temiz yol ya.
Mükemmel ya.
Çok güzel gözüküyor.
Abi evet ya. Deneme çekimi yo.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Check it out. Oh yeah. Ayaklarım titriyor, ayaklarım.